Hiç rüyanızda aya baktığınızı hatırlıyor musunuz? O büyüleyici, bembeyaz ışık. Bazen dolunay, bazen hilal olarak karşınıza çıkar. Gökyüzünün karanlığında size göz kırpan bu gizemli dostun ne söylediğini merak ettiniz mi? Rüyanızda ay size bir mesaj getiriyor olabilir. Çünkü ay, bilinçaltımızın ve sezgilerimizin aynasıdır. Parlak ve net bir ay gördüğünüzde, içsel bir aydınlanmanın eşiğinde olabilirsiniz. Peki ya ay bulutların arkasında gizleniyorsa? Bu, hayatınızdaki bazı belirsizliklere işaret ediyor olabilir. Ay'a dokunabildiğiniz rüyalar, sezgilerinize olan güveninizi gösterir. Ayın ışığında yürüdüğünüzü görmek ise manevi bir rehber arayışında olduğunuzu söylüyor. Ay size çok önemli bir soru soruyor. İç sesinize ne kadar kulak veriyorsunuz? Belki de şu an kalbinizin sesini dinleme zamanı. Çünkü ayın ışığı her zaman doğru yolu aydınlatır. Bu gizemli rüya yolculuğunda daha fazla keşif için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.